Vücudunda onlarca kemik vardı ama bazıları artık yok. Nereye gittiler dersin? Bebekler dünyaya yaklaşık iki yüz yetmiş kemikle gelir. Ama büyüdükçe bu kemiklerin bir kısmı birleşir ve yetişkinlikte sayı iki yüz altıya düşer. Bu birleşen kemiklere hayalet kemikler denir. Çünkü artık ayrı değiller ama varlıklarını iz olarak bırakırlar. Peki hangi kemikler birleşiyor? Kafatasında bulunan birçok küçük kemik, özellikle ön bıngıldak kısmı zamanla kaynaşır. Omurganın alt kısmındaki sakral kemikler kuyruk sokumu kemiğini oluşturmak için birleşir. El ve ayak bileklerinde çok sayıda küçük kemik büyüdükçe tek bir yapı haline gelir. Bu birleşme hareket kabiliyetini artırmak ve vücudu daha dayanıklı hale getirmek için evrimsel bir adaptasyondur. Yani hayalet kemikler hala senin bir parçan ama artık görünmezler. Daha fazlası için kanala abone ol.